Devlet engelliyor. Zaten bir dışarıda geliyor. Tamam, milli servetimiz gidiyor. Tarım aracımız yanında.
Susun bir dinleyin ya. Biz
Daha da çok söyleyeceğim şey var. Heyecanıma yenik düşüyorum. Evet. on birinci. Hayır, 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 hayır. Hepsi çalışıyor. Çevre yaşındaki bir kadınım. Bugün varım, yarın yokum. Kendi çocuklarım için.
Bir şiir var. Diyor ya, hiçbir şeyden çekmedi Nasır'ından çektiği kadar diye, böyle Osmanlı dönemine ait bir şey. Bizim Çöçelli halkı da hiçbir şeyden, hiçbir şeyden çekmedi, A K P'den çektiği kadar. İşleri güçleri bu bölgeyle uğraşmak. Bir bakıyorsun taş ocağı kurmaya çalışıyorlar. Bir bakıyorsun efendim biyokütle fabrikası kurmak, enerji fabrikası kurmak istiyorlar. Burayı bir rant kapısı olarak görüyorlar ve bunun için çaba harcıyorlar. Ben size birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Şu anda Kahramanmaraş'ta biyokütle ile ilgili üç tane proje var. Üç. Biri bura. Biri Türkoğlu'nda, Kırıllı'da. Biri de Kürtül'de. Üç tane yani Göksun tarafına giderken Kürtül'de.
Kılılı'ya da gideceğim. Yarın da orada olacağım. Onların da mücadelesine destek vereceğiz. Niye? Çünkü şehrin içerisinde bu olmaz. Köyün içerisinde bu olmaz. Yaşam alanında bu olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde böyle olmamıştır. Evet, dünyanın her tarafında biyokütle var. Ama böyle değil. Bakın, Turgut Bey Avrupa'da iyi biliyor. Biyokütle doğru, yenilenebilir enerji olarak geçer. Tarımsal atıkla kullanılır. Tarımsal atık. Bugüne kadar da böyleydi. Peki ne değişti de şimdi bir anda heveslendiler bu işe? İki ay önce meclisten bir kanun geçti. Çevre Ajansı Kanunu diye bir kanun. O kanunun içerisinde bir madde koydular gece yarısı. Dediler ki biyokütle fabrikalarında, santrallerinde artık lastik de yakılabilir. Bunu deyince hemen bunlar bu işe yüklenmeye başladılar. Çünkü lastik yakmadan kârı yok. Çok fazla elektrik üretemiyor. Tarımsal atıktan çok fazla elektrik üretilmez. Lastik yakacak ki elektriği üretsin, daha fazla para kazansın. Çevre Ajansı kanununa bunun içerisine sokunca bu maddeyi hemen Türkiye'nin dört bir yanında, Türkiye'nin dört bir yanında bu işe soyundular. Ben çevreden sorumlu olduğum için Türkiye'nin dört bir yanını geziyorum. Oradaki bu tip eylemlere de katılıyorum. Bu tip çalışmalar da yapıyoruz. İyi bir avukat grubumuz var. Hem Kaz Dağları'ndan, Cerattepe'den, bir de bizim Adana'dan bir avukat arkadaşımızla genel merkezden bir avukat arkadaşımız bu konuda çok uzmanlar. Onlardan dolayı da biliyoruz ve davaları da açıyoruz. Şimdi süreç nasıl? İki gün önce Ankara'da, bugün çarşamba salı günü, dün. Dün Ankara'da AK Parti vekilleriyle görüştüm ben, Maraş vekilleriyle. Ahmet Özdemir'le görüştüm. Ne olacak burası dedim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Değerli Çöçeliler, belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Birkaç ay önce şu tepeye taş ocağı yapacaklardı, biliyor musunuz? Haberiniz var mı? Heh. Durdu mu? Durdu. Onun mücadelesini verdik, durdurduk. Ankara'da verdik, mecliste verdik. Aynı anda Nurhak'a H E S yapacaklardı. İkinci H E S'i, ikisini birlikte muhtarınız biliyor. Mücadele ettik. Nurhak'ta H E S durdu. Burada taş ocağı durdu. Demek ki mücadele edersen durdurabiliyorsun, yapabiliyorsun. Yine mücadele edeceğiz. Bir defa arkadaşlar, biyokütlede normalde ÇED gerekli değildir. Yani çevresel etki değerlendirme raporu gerekli değildir ama işin içerisine lastik girince gerekli hale gelmiştir. Buraya ÇED lazım. ÇED'siz bunu yapamaz. Hukuki olarak buradan yürüyeceğiz bir. ÇED isteyeceğiz. İki, hem iktidar partisiyle, hem valilikle, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'yle, hem de Çevre Bakanlığı'yla, ki ben Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan da randevu talep ediyorum. Önümüzdeki hafta burayla ilgili, bir de başka bir yerle ilgili, başka bir şehirdeki başka bir yerle ilgili bir temasımız olacak, görüşmem olacak kendisiyle. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın onay vermemesi gerekiyor.